Görüldüğü gibi burada birçok farklı seçeneğin olduğunu görmektesiniz. Tamam, burada birçok farklı maske var. Fakat biz bunları takmadığımız süre boyunca ne işimize yarayacak ki diye sorabilirsiniz. Tabii ki bunların her biri takılabilir durumda. Takmak içinse herkese tekrardan selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle Minecraft'ta her zaman olduğu gibi yepyeni modda karşınızdayım. Fakat tabii ki videoya geçmeden önce eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanımları videonu seviyorsanız ben de olmak adına aşağıdan kanalıma abone olmanız yeterli. Ayrıca bu kan katakta daha birçok özellikten ve özellikten de inanma şansına sahip olabilirsiniz ayrıca. Bugün konumuz mükemmel bir konu. Çünkü bu mod bizlere maske eklemekte dostlar ve bence modu kesinlikle denemeniz gerekiyor. Çünkü bu mod sayesinde sadece maskelere değil bunun yanında her bir maske takabiliyorsunuz. Gerçekten bu modun mükemmel bir özelliği. Özellikle modumuz birçok farklı maske sunduğu için birçok farklı desene sahip maskelere sahip oluyorsunuz anlamına geliyor bu. Bir diğer özelliğinden bir tanesi ise bunların her birinin yapılabilir olması. Yani kırk maskeyi de hayat kalmadığında üretmeniz mümkün dostlar. Eklentiden bahsedeceğiz fakat tabii ki bahsetmeden önce benden çekmeyi istediğiniz farklı modlar varsa yorumlarda yazabilirsiniz dostlar.
Cihazımıza indirdikten sonra ise bakın burada bulunan indirme tamamlandı butonu bulunmakta. Buna bastığınızda Minecraft Lite seçeneği büyük ihtimalle gelecektir. Fakat eğer ki gelmiyorsa yapmanız gereken işlem çok basit. Es dosya yöneticisi uygulamasını kullanıyoruz. Tabii ki de ben her videomda zaten Es dosya yöneticisi uygulamasını indirme linkini veriyorum. Direkt rahatlıkla bu uygulamayı indirebilirsiniz. İndirdikten sonra ise bakın burada dahili depolama bulunmakta. Buna girdiğinizde siz modu nereye indirdiyseniz oraya seçmeniz gerekmekte. Normalde varsayılan olarak birçok cihazda Download, indirilenler klasörüne gitmekte. Buraya girdiğimizde ise bakın bizim az önce indirmiş olduğumuz sırt çantası modu bulunmakta. Bunun üzerine bastığınızda ve belli bir süre beklediğinizde şu anda bakın burada uygulamayla aç seçenekleri çıkmakta. Tabii ki burada direkt Minecraft'ta belirmeyebilir. Biraz daha aşağılarda da olabilir. Minecraft'ı seçip direkt sadece bu sefer denemeniz yeterli. Daha sonrasında ise otomatik Minecraft açılacaktır ve kuruluma başlayacaktır. Fakat diyelim ki burada Minecraft çıkmadı. Peki ne yapacaksınız? Tek yapmanız gereken tekrar paketin üzerine gelip burada alt tarafta bulunan yeniden adlandır seçeneğini seçmek. Bunu seçtiğinizde bakın burada şu anda M C addon uzantısı olarak gelmekte. Fakat eğer ki sizlerde zip olarak gözüküyorsa veya farklı bir uzantı olarak gözüküyorsa ne yapıyorsunuz? Diyelim ki burada zip yazıyor. Nokta zip yazan kısmı siliyorsunuz ve ekranda da olduğu gibi buraya M C addon yazmanız yeterli. Daha sonrasında tekrar kaydedip tekrar üzerine bastığınızda Minecraft otomatikman çıkacaktır.
Bu modu oyuna kurmak için iki seçeneğiniz bulunmakta. İsterseniz modu oyunda daha önce şurada dünyayı kurarak oynayabilir veya yeni dünya açarak da bu modu oynayabilirsiniz. Denemeler sekmesinde ise burada görünen üç ayarı da açmanız yeterli olacaktır. Eklentiler sekmesinde tabii ki sarı çıkma kısmındaki bırakmış olduğum linklerden eklentiyi indirdiğinizde paketlerin menüsünde en üstte gözükecektir paket. Burada yer alan Mob Masks paketini açmanız yeterli bu bağlamda. Sonraki aşamada davran paketi için herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Zaten paket otomatikman açılacaktır. Sen de oyununda Minecraft'ın da kullanabileceğin kırktan fazla maskeye sahip olmak ister miydin? Ayrıca bunlar sadece sayısıyla ön plana çıkmıyor. Bunun yanında her bir maske hem yapılabilir hem de birçok farklı desene sahipler. Desenlerden başlamadan önce şimdi modu kısaca özetlemek gerekiyor.
Modumuz dostlar demiş olduğumuz gibi bize tamı tamına kırk tane farklı maske sunarak ve bunları yapılabilir kılarak özellikle de birçok farklı desen eklemekte ve bunlar da takılabilir durumda. Ve bence bu eklenti mükemmel bu özelliklerle birlikte. Peki yapıma değinirsek birinci yöntem doğa menüsünde yaratıcı modda bu maskeleri bulmak olacaktır. Diğer bir yöntem slash function alt masks yazarak elde etmeniz. Sonuncu yönteme sonra değinmek istiyorum. Şimdi modun sunmuş olduğu maskelerin doğa menüsünde olduğunu söylemiştik. Ve burada gerçekten birçok farklı maskeyi zaten görüntülüyorsunuz. Görüldüğü gibi her bir maske farklı stillere sahip. Aslında bu mod mob maskeleri, yani zombileri ve diğer kötü canlıların resimlerini içermekte ve bunu ele almakta aslında. Görüldüğü gibi burada birçok farklı seçeneğini olduğunu görmektesiniz. Tamam, burada birçok farklı maske var. Fakat biz bunları takmadığımız süre boyunca ne işimize yarayacak ki diye sorabilirsiniz. Tabii ki bunların her biri takılabilir durumda. Takmak içinse bunları kafanıza koymanız yeterli olmuyor. Görüldüğü gibi hiçbir maskeyi kafanıza koyduğunuzda giyemiyorsunuz. Giyebilmek için herhangi bir maskeyi envanterinize alarak basılı tutmanız gerekiyor. Basılı tuttum ve tekrar envanterime girdiğimde şu anda maskenin kafama yerleştiğini görmektesiniz. Yani basılı tutarak giyebiliyorsunuz ancak buraya koyarak giyemiyorsunuz anlamına geliyor. Birçok farklı maske seçeneğine bakacak olursak şu anda bakın kafamızda hem de bu şekilde gözükmekteler. Bence mükemmel. Şu anda zombi maskesi takılı değil ancak elimize aldığımızda sanki kafamızda nasıl göründüğünü bize göstermekte. Şimdi bir de dıştan görünümden bakmak gerekiyor. Burada görüldüğü gibi modun sunmuş olduğu birçok farklı maskeyi aldım. Tabii ki de bunların her biri dıştan da görünmekte. Mesela zombi maskesi. Zombi maskesini takmasam bile bana görünüşünü göstermekte. Yani istersem takarım, istersem de bu şekilde nasıl göründüğüne bakabilirim envanterime alarak dostlar. Mesela zombi maskesi, zombi maskesi görüldüğü gibi bence çok gerçekçi. Diğer bir mob maskesi. Burada tabii ki boğulmuşun sanırsam bu bir farklı çeşidiydi. Bu da bu şekilde gözüküyor. Bence mükemmel de tasarlanmışlar. Diğer maske tabii ki burada bizim çoğunlukla bildiğimiz mürekkep balığının maskesi ve bence bu da gayet komik ve güzel de görünüyor. Örümcek maskesi, örümcek maskesi de kafanıza taktığınızda hem de bu şekilde giydiğinizde arkadaşınız da sizi bu şekilde görmekte. İskelet maskesi ve bu da bu şekilde gözüküyor. Bence yine mükemmel. Yani herhangi bir görünüş elde ederek hem de elimize yayılarak bildiğiniz iskelet olabiliyoruz. Pillager maskemiz de bu şekilde gözüküyor. Dıştan görünüşleri gördünüz. Bence mod mükemmel. Tabii ki burada gösterdiğim, dış görünüşte gösterdiğim maskelerden ziyade burada modun sunmuş olduğu benim şu anda göstermediğim sizlere birçok farklı seçeneğiniz var ve bunları dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ve bence bu mod da mükemmel. Şimdi son bir değineceğim bir şey daha var ki o da yapımlarımız. Üretim konusunda sınır tanımayan bu modumuz tabii ki bunu hayatta kalma moduna da tüm yapımları eklemekte. Burada tek yapmanız gereken doğa menüsüne gelerek tiki kapatmak ve burada görüldüğü gibi modun bize sunmuş olduğu yaratıcı envanterde hem de burada görünen birçok maskeyi görmektesiniz.
Hangi maskeyi yapmak isterseniz üzerine basmanız yeterli oluyor. Mesela bu maske veya bu maske veya bu maske veya diğer tüm maskeler. Ve bu modun özeti ise şu şekilde. Yani size birçok farklı maske sunuyor ve bu maskelerle birlikte hem arkadaşınıza şaka yapabilir hem de farklı amaçlarla kullanmanızı sağlıyor. Ve bence sunmuş olduğu mob maskeleri gerçekten de zombi, birçok farklı seçenek bence mükemmel de tasarlanmış. Özellikle birinin de yapım seçeneğinin bol bol üç farklı yapım seçeneği sunulması bence mükemmel. Hem sohbet menüsünü alarak hem de isterseniz yaratıcı modda yaparak veya hayatta kalma modunda üreterek alabiliyorsunuz bu maskeleri ve bence bu da güzel bir artısı olarak karşımıza çıkıyor. Peki sizler bu eklenti hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu eklentiyi beğendiniz mi? Veya hangi maskeleri beğendiniz veya hangilerini beğenmediniz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Ayrıca maske moduna benzer kanalda daha önce yayınlamış olduğum kıyafet moduna şu anda sağ taraftan çıkan karttan da girebilirsiniz. O zaman bu videomuzun da yavaştan sona girelim. Eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanımları biliyorsanız ben de destek olmak adına aşağıdan kanalıma abone olmanız ve yandaki bildirim açmanız yeterli. O zaman diğer mod yayında görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın efendim.